Bu dedim Hasancı Köyü Derneği adına kullanılıyor. Öylece deyince aynen cevap şu. Bana ne kardeşim dedi, köylüysen hayra veriyorsun, alın elinden şunu mikrofonu dedi. Ama bugünün yarını de var, seçim de var. O sandıkta da ben konuşacağım dedim. Salonu terk ettim toplantıyı. Kapıda iki kişi dedi ki ya arkadaş sen ne biçim konuşuyorsun? Şöyle döndüm, niye eleştirdin mi dedi. Evet eleştirdim dedi. Bakın dedim beyefendiler, kim olduğunuzu bilmiyorum. Neci olduğunuzu da bilmiyorum dedim. Allah'ın en sevgili kulu kim biliyor musunuz dedim. İnancım olsun şöyle durakladılar. Kim dediler? Habibim sen olmasaydın ben kainatı yaratmazdım diye dedim. Peygamber Efendimizin övdüğü Hazreti Muhammed dedim. Onu bile eleştirdiler dedim. Ama sihirbazsın diyerek dedim. Senin başkanın dedim Sayın Mehmet Bey kim oluyor ki de eleştirmeyeceğim?
Çok doğru.
Ama yarın dedim bu sandık konacak ortaya. Ve ben o günden beri yemin ettim. Ben ona oy vermeyeceğim. Çünkü beni köylü olarak orada aşağıladı.
Verene de verdirtmemek lazım.
Ve benim köylümün oyunu alarak oraya geldi.
Oraya geldin, evet.
Ebu Cehil'in torunu oraya geldi.
Evet.
Ve orada Kayseri kendi yandaşlarına pişkap çekti. Ve burada da köylülerime diyorum, eğer ona oy verirseniz Özhaseki'ye yarın öte dünyada yakanızdan sarılırım.
Aynen öyle.
Tamam mı? Beni köylü olarak orada küçümsedi.
Çok doğru söylüyorsun.
Atatürk bile rahmetli bile demiştir ki bu köylü şehirlinin efendisidir diyerek.
Evet.
Sen beni nasıl aşağıladın orada?
Evet.
Alın şunun elinde mikrofonu diyerek.
Kayseri'nin yerlisi köylüyü aşağı görür başkanım.
Yaşlı hiç görür.
Bakın iki gün önce, evet çok var.
Yerli köylü seçimi var yani. Ondan dolayı.
İki gün önce bu yakınlarda başka bir köyde biz toplantımız vardı.
Evet. Evet.
Aynı şekilde sizler gibi oturduk, hasbihal ettik abilerimizle, hemşehrilerimizle. Orada da sizin söylediğinizin aynısını, birebir benzerini bir abimiz anlattı. Özhaseki'ye dedi, ben o defalarca gittim, görüştürmediler, randevu aldım.
Görüştürmezler.
En sonunda halk gününde dedi, halkı kabul ettikleri bir günde gittim. Ben çıktım, bizim köyümüzün yolu ne olacak arkadaş? Biz ulaşamıyoruz, gidemiyoruz, gelemiyoruz. Beni köylülerle uğraştırma arkadaş, alın şunun elinden mikrofonu diye aynı size söylediği kelimeyi ona da söylemiş, yerine oturtturmuş. Eğer diyor biz diyor bir tane oy çıkartırsak ona biz adam değiliz o zaman diyor.
İşte ayağı çarıklı marıklı yarın diyordu. A K P'liler tarafından oldu, tamam mı? Ayağı çarıklılar diye ama köylüler ayıkıp da biz ayağı çarıklıyız, sizi oraya biz seçiyoruz diyemediler. Yine Özhaseki'yi seçtiler oraya. Yani belki yüzde yirmi gibi şehirde yerlinin mevcudu var. Ama yüzde seksene hükmediyor, yönetiyorlar.
Aynen öyle, çok doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Biz üstümüzden bu Yükü kaldırıp atmazsak, bu kanguru atmazsak onlar bizim sırtımıza çok fazla binerler arkadaşlar.
Biliyorlar da.
Biraz önce abimin dediği gibi. Yani azınlık olacaksın, çoğunluğa hükmedeceksin, üstüne üstlük bir de saygısızlık yapacaksın, terbiyesizlik yapacaksın.
Öyle yapıyorlar.
Utanmadan dün Özhaseki şunu söylüyor, bakın utanmadan şunu söylüyor gazetelere, televizyonlara. Biz yeni bir rekor kıracağız. Ne rekoru kıracaksın? Oy rekoru kıracağız. Hangi hizmetin karşılığında sen oy kıracaksın arkadaş? Hangi hizmetin karşılığında köylüyü aşağılayarak mı oy rekoru kıracaksın? Bunu vatandaşlar maalesef çıkıp karşısına söyleyemiyor. O zaman yapılması gereken sandıkta kulağından tutup aşağı çekmesini de bilelim biz bunları arkadaşlar. Bunları eğer ki cezasını vermezsek, cezasını vermezsek o zaman bu yapılanlar bize müstehak olur. Biz onların öğretmenleriyiz. Not verenler biziz. Ha bugün biz de geldik sizin karşınıza oy istiyoruz. Desteğinizi istiyoruz. Diyoruz ki biz milli manevi değerlerimizden sapmayız arkadaş diyoruz. Bu bayrak bu milletin üstünde dalgalanır. Bu ezan bu milletin üstünde okunur diyoruz. Hiçbir zaman Türkiye Cumhuriyeti demekten, Türk'üm demekten korkmuyoruz. Zaten biz Türk olduğumuz için, Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında olduğumuz için göğsümüzü geriyoruz. Elin gavuru Türk de kelimesinden korkarken biz Türk'üm demekten korkuyoruz. Bizim değerlerimiz bunlar. Bunları yaşayacak ve yaşatacağız arkadaşlar. Yanlış yapanı, hizmet yapmayanı, eksik yapanı, yeteri kadar insana insan gibi davranmayanı cezalandırsaydık otuz sene bu insanlar bizim başımızda olmazdı arkadaşlar.
Evet, evet.
Eğer ki bu insanlar otuz sene orada duruyorsa, çıkıp ekranlara ben ceketimi assam geldiğimde belediye başkanı olarak gene devam ederim diyorsa, ben rekor kırarım diyorsa o zaman o adamın suçu kadar bu halkın da suçu var. Biz diyoruz ki arkadaş bu bölge madem bu kadar hayvancılık yapıyor, arazi, iklim buna uygun, bu bölgeye güzel bir yere besi organize sanayi bölgesi kuracak. Hayvancılık yapmak isteyen, küçük baş hayvan, büyük baş hayvancılık yapmak isteyen desteklenmiş, teşviki verilmiş organize sanayine gelecek, yerini yurdunu en iyi şekillerde, en güzel imkanlarla alacak ve hayvanını orada besleyecek arkadaşlar. Kapısına samanı gelecek, kapısına yemi gelecek. Sağdığı sütü kapısında insanlar alacak en üst düzeyden, kandırıp da en az alttan değil, tavandan.
Bedava çal bedava çalışıyor zaten.
Evet.
Şimdi o insanların kesimhaneleri olacak. O insanlar veteriner kontrolünde en güzel şekilde hizmet alacaklar. Biz diyoruz ki yüz yıllık değişmeyen imar projesi olacak. Yani vatandaş bugün yolun nereden çizilmişse yüz, yüz yıl sonra da oradan gideceğini bilecek. Okul neredeyse yüz yıl sonra da oranın okul olduğu, yüz yıl sonra oranın park olduğunu bilecek. Evraklar isteniyor. Biz Kocasinan Belediyesi olarak diyeceğiz ki evlenmeye gelenlere, arkadaş belediyenin belirlemiş olduğu orman arazileri, işte e, barajın kenarı, Ali Dağı, Ali Dağ diyorum, Yılanlı Dağ, Keykubat Dağı, Erkilet'in karşı yamaçları, belirli yerler bizim orman arazimiz olacak. İnsanlara diyeceğiz ki arkadaş on tane gelin için, on tane de damat için git oraya yirmi tane fidan dik, ondan
Ha,
Değil mi?
sonra gel nikahını kıyın.
ha, en güzel şey doğru.
Peki her evlenen çift yirmi tane ağaç dikerse, yılda yedi bin beş yüz nikah kıyılıyorsa bu memlekette, on yıl, on yıl bunu yapsak bir buçuk milyon ağaç demektir bu.
Evet. Her taraf orman olur.
Her taraf orman olur. Kendiliğinden orman olur. Biz diyoruz ki, biz diyoruz ki çok güzel mahallelere spor kompleksleri kuralım.
Parçalıklar orman uğraşıyor. Evet.
Yüzme havuzları olsun içinde. Bunun içerisinde tenis olsun. Bunun içinde voleybol olsun, güreş olsun, basketbol olsun, futbol olsun. Hepsi olsun. Biraz önce dedim ya hani bir köprüyü siz alttan geçirirseniz, üstte köprü yaparsanız bir trilyon harcıyorsunuz. O trilyonları buralara harcarsanız para bulmaya da gerek yok zaten. Aslında var, bütçesi var buranın. Sosyal kompleksler, spor kompleksleri oluşturalım diyoruz. Çocuklarımız kaynasın, arkadaşlarıyla beraber oynasın, gitsin orada spor yapsın, profesyonel sporcu olsun, lisanslı sporcu olsun, kötü alışkanlıklardan uzaklaşsın diyoruz. Söylediklerimizi, eğer ki bu söylediklerimizi yapacağımıza inanıyorsanız, şuraya oturduk, çayınızı içtik, vaktinizi aldık, zamanınızı aldık, hakkınızı helal edin.
Helal olsun başkanım, helal olsun.
Eğer ki bu, bu işi yapacağımıza kanaat geliyorsanız, bu işi bunlar yapar diyorsanız, biz de sizden desteğinizi istiyoruz.
İnşallah biz de oylarımız vereceğiz.
Sadece sizin desteğinizle değil, inşallah öncelik o, ama çevrenizdeki insanlar, tanıdığınız insanlar, her kim varsa tek tek değil yağmur gibi oyların Büyük Birlik Partisi'ne gelmesi ve Büyük Birlik Partisi'nin de bu ülkeyi nasıl yöneteceğini insanlara gösterilmesini istiyoruz.
Destekleyeceğiz.
Diyorum. Memduh Büyükkılıç. Melikgazi Belediye Başkanlığından da benim bir şeyim oldu. Ha, çok da saygı duyduğum bir abim o benim. Bir eleştiri yazdım. Belsinler'deki binaların etrafının kilit parke yapılmasına. Kepçe asfaltı kazırken kepçenin önüne geçtim. Dedim ya arkadaşım sen niye kazıyorsun burayı? E yinemedim dedi kepçeyi. Ya yinemediysen fites birine geleceğine ikiyle gelirsen yinemezsin. Sen bir iş arar, iş makinasısın dedim. E bu kazdığın yer ne olacak? Bırakıp gideceksin dedim. Eleştirdim. İnternet üzerine yazı yazdım. Üç gün sonra vardım. Bizim binanın önü yapılmadı. Bütün binalar yapıldı. Orada üniversiteden bir arkadaşım var bu işlerle uğraşan. Dedim ki ya Sait böyle böyle dedim ya bizim binanın önü yapılmadı dedim. Ya bir tanesi oturuyor orada masada. Ya dedi o binadan bizi bir tanesi dedi eleştirmiş dedi. İsmi ne dedi? Bizim bu Sait dediğim arkadaş üniversiteden. İsmi ne dedi? Recep Mutlu deyince güldü.
Şöyle döndüm baktım, e, Recep Mutlu benim dedim. Sen nasıl eleştirirsin bizi dedi. Ya arkadaş sen dedim Nuh musun dedim ya. Sen kimsin ki eleştirmeyeceğim? İyi mi dedim, alkışlarım, kötünü eleştiririm dedim. Sen dedim geldin hiç kontrol ettin mi oraları dedim. Sen bunun üzerinden para alıyorsun, rızık kazanıyorsun.
Ha, tamam.
Geldiğinde hiç oraları dedim kontrol ettin mi arkadaş? Etmedim. Etmediysen dedim ben de o kepçenin önüne geçerim, o asfaltın kazıyana dur derim dedim.
İşte
Ve arası iki gün sürmedi. Hemen geldiği binanın önünü yaptırdı çıktı.
oturduğunuz yerden yönetici olursanız, sadece oturarak yönetirseniz halktan kopuk olursunuz. Sorunları bilmezsiniz, çözüm de üretemezsiniz.
Ben kim olursa olsun İsmail abim de olsa iyisini de ele, iyisini alkışladım.
Biz de onun için diyoruz ki işte bu kadar.
Kötü yanını görürsem eleştiririm.
İşte bu kadar. Eleştirirsek doğruyu buluruz. Yanlışımız varsa ben yanlışımı senden düzeltirim, bir dahaki sefere yapmam. Ama ben yanlışımı kabul etmezsem en büyük yanlışı da ben yapmış olurum.
Allah yolumuzu açık etsin.
Onun için biz ne söylediysek o. Onun dışında bir şey değil.